Duysun bir arada vay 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 hey.
What the
Çiki çiki pim pari çim pak lay lay loy loy him bari yan bak. Ne istedin benden zalim, hadi sen için. Hani sen beni sevmiştin. Hani sen beni deli gibi sevmiştin. Oo aşkın yalan boy boy çiki çiki pompak için çak ay ay loy loy pim bariyon. Ne istedin benden zalim ey ey huyuştin. Hani sen aşkını vermiştin. Hani sen sevmiştin ben oo.
What the fuck?
Nice digleme 8.
Şaka. Yok artık. Abi. Dur <laughs> bir dakika. Yok artık.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Gösteriş dediğin nedir amaç reise destek XD bunu da geç bakayım.
Ne yapıyorsunuz amına koyayım? Bırakacağım şimdi oyunu ha. Cevat ne yapıyorsun?
<laughs>
Abi yapma böyle abi. Oğlum chat'tekiler abi gaza getirmeyin ya. Adam al bilgisayar artık dedi ya. Teşekkür ederim abi, ne diyeyim. Ne diyeyim ki yani, diyecek söz yok abi burada. Kelimeler kifayetsiz yani şu an. Adamı gaza getirdiniz. Abi asıl soruya cevap verir misin? Hangi meslekle uğraşıyorsun ve ne yapıyorsun abi? Bence asıl sorular bunlar. Ya adamı gaza getirdiniz, adamı soyduk gibi oldu ya bir nevi. Ya hoş olmadı ya.
Domuz derisi. Ben bunları toplasam ne olacak bu saatten sonra, çok toplasam satabiliyorum galiba. Değil mi? Bunları anladık. Bunlar sağlık için falan. Evet, bu menüye böyle giriliyor. Odaklanma şırıngası çok güzel. Gittim bunu şey ettim. Şimdi gidelim bakalım.
Abi sana müstehcen oyunu kaydetsene, ha ha ha, öküz gibi oynuyorsun am köle balık mı öldürülür?
Tamam. Ha ha ha.
Okla vuracaksın.
Evet, taşak geçiyorlar. Okla vuracağım diyor. Ya işte balık kodumun balıklarını okla vuracağım da su seviyesinden şey görünmüyor. Kodumun oyununda. Kim dedi onu, bakacağım şimdi. Kodumun oyununda şey görünmüyor. Ok görünmüyor, ok. Ok görünmüyor. Ne yapalım yani? Osurak mı? Dur bakayım kim yazmış onu? İstersen ne.
Merhabalar. Abi şimdi beni örnek alıyor olabilirler. Öyle olabilir, böyle olabilir. Yani ben çok kötü bulmuyorum. Ufak yaşlı kardeşlerimiz. İleride zaten hani benim muhabbet...
Doğduğun köyde yeni doğan bütün çocukları şeker sen ne yaptın?
Domo arigato Dramakon Chan. Chan, san diyecektim, Chan dedim son anda. Vallahi çok teşekkür. Oğuzhan K12 eyvallah hocam, sen de hoş geldin. Dramakon. Abi Dramakon'a chatten bir balta yıldırımı yapar mısınız abi?
Donate savaşlarını gördü. Çıldırmış insanlar be.
Abi 1 milyar geldi. <laughs> Abi ne yapıyorsunuz?
Günlük ciromu verditiniz ya bana. Arkadaşları da kırmayalım, meme istiyorlar.
Milyar mı geldi? Oo. Günlük kiramı verdirttiniz ya diye.
Abi. <laughs> Sikiyim. Abi.
Ya amına koyayım. Donate savaşı yapacak bu oyunu mu buldunuz ya? Lig kasıyorum.
Yapma be paçin, yapma be paçin.
Ben ne yaptım lan?
Abi yok artık.
Ben bitti demeden bu oyun bitmez. 2 kedi meme, XD.
Haydi 1500 gelmiş.
Loyal to the crown. Yet
Buyur hocam. Yaz Melis. Melis yaz. The Wolf 1983. The Wolf 1983. D.U. Wolf. Yazalım lütfen. Yazalım. Kasaya ismi yazılacak. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. İşte bu. İşte bu. Tam Kevaşe Cersei'nin sahnesinde atman da ilginç oldu.